Hızır bizim çocuğumuz düşmedi. Oğlumuz gayet sağlıklı, olması gereken yerde ve altı aylık.
O kadın hala hamileymiş. Çık git bu evden.
Kimin evinden kimi kovuyorsun?
Sen gitmezsen ben gideceğim.
Meryem bitti bitiyor. Eğer sen bir tatsızlık çıkarmazsan Hızır'ın dönüp dolaşıp geleceği ev burası. Evleneceği kadın da sen olursun.
Benim ne önemi var artık? Nasılsa biri vuracak. Cümle alem duymuştur artık silahsız dolaşacağımı.
Bundan sonra berabersiniz.
Biz kan sahipleri olarak diyet istiyoruz. Abilerimizin kanına karşı İlyas'ın canı.
Kardeşimin canını masaya diyet diye koymam. Ne alacaksanız benden alacaksınız.
İlyas'ın yaşaması için el kaldıranlar.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Yeni bölümüyle Salı akşamı A T V'de.